Sürpriz!
Hiç de hoş bir sürpriz değil. Ne işin var senin burada? Ha, böyle haber vermeden gelinir mi? Herkesin sınırları var. Her şeyin bir yolu yordamı var Bahar. Böyle çat kapı gelmişsin. İş yeri burası. Düzgün otur. Bak Bahar, beni çok zorluyorsun. Yapma yeter artık. Olur olmadık zamanlarda telefon açıyorsun. Açmıyorum sonra bozuluyorsun. Açmıyorsam açamıyorumdur. Konuşamıyorumdur. Niçin beni böyle zor durumlara düşürüyorsun?
Ben mi zorluyorum seni?
Evet sen zorluyorsun. Olur olmadık zamanlarda beni arıyorsun. Açmıyorum telefonu bozuluyorsun. Açmıyorsam açamıyorumdur Bahar. Demek ki konuşamıyorum. Neden beni böyle zor durumlara düşürüyorsun? Neden?
İyiymiş. Gideyim ben o zaman canım. İyilik de yaramıyor. Karın kapıma dayandı, kapıma. Onu haber vermeye geldim. Hazırlıksız yakalanma diye.
Ha o da ayrı bir mesele. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Yasemin'e saçma sapan şeyler söylemişsin.
Ben mi söylemişim saçma sapan şeyler?
Evet.
Ya ne oluyor ya? Delirdiniz siz herhalde. Karısı gelir kapıma dayanır. Küfür kıyamet, yok olsun, yok busun. Ben ona dedim ki sen bunları Murat'la konuşsan daha iyi olur. Başka ne söylemiş? Üstüme yürüdüğünde söylüyor mu?
Yasemin soğukkanlı biridir Bahar. Yapmaz öyle bir şey. Ne gülüyorsun? Tanıyorum Yasemin'i. Yapmaz öyle bir şey.
Yasemin.
Evet.
Soğukkanlı.
Evet.
Vallahi bana geldiğinde pek öyle değildi canım.
Üstüne yürüdü.
Baya baya üstüme yürüdü. Neyse ne. Ben zaten bunları konuşmaya, seni sıkıştırmaya falan gelmedim buraya. Haber vermeye geldim. Seni düşündüğüm için. Başın belaya girmesin diye. Yasemin'i öyle görünce korktum tabii doğal olarak. Sana saldırır, bir şey yapar. Keşke gelmeseymişim. Karı koca gücünüz bir bana yetiyor çünkü. Bir şey diyeceğim ya. Siz böyle bana çemkireceğinize böyle bir araya gelip konuşsanız mı acaba? Belki problemlerinizi çözersiniz ha? Hadi eyvallah.
Tamam dur. Tamam özür dilerim. Bağırdığım için özür dilerim. Otur Bahar. Tamam bağırmamam lazım. Affedersin. Sinirlerim bozuk, gerginim.
Haklısın. Benim de böyle gelmemem lazımdı.
Evet.
Ama ne yapayım Murat? Yani endişelendim senin için. Telefonunu açmadın. Yasemin de öyle ortalarda deli gibi dolanıyor. Aklım sende kaldı, merak ettim seni. Suç mu? Ay başka çarem kalmadı yani. Nasıl olsa erken, şirkette de kimse olmaz diye çıktım geldim işte. Bir gölge gibi girerim. Sonra geldiğim gibi de çıkarım diye düşündüm. Tamam tamam, aman. Düşürme hemen suratını. Biri görürse işi bıraktığımı konuşmaya geldiğimi söylerim diye düşündüm. Nasıl olsa kimse bilmiyor.
Yasemin öyle söylememişsin ama. Arkadaşların biliyor. Seni kandırıyorlar falan gibi şeyler söylemişsin.
E çünkü öyle. Yalan söyleyecek halim yok herhalde.
Kim biliyor? Söyle kim biliyor Bahar?
Stare.
Stare.
Evet.
O nereden biliyor?
Ay ne bileyim Murat ben nereden biliyor?
Bildiğini sen nereden biliyorsun?
E geldi çünkü bana alenen sen metressin dedi.
Sana geldi.
Ha ha. Seni ayarttığımı söyledi bana. Ha bir de eğer ayağımı denk almazsam yapacağını bilirmiş bana. Böyle tehditler savurdu. Komik ama yani tabii ciddiye almadım da. Bana bir şey yapacak hali yok zaten. Yani herhalde. Yapmaz değil mi? Ay belki de dediğin gibi yani haklısın. Boşatıp dolu tutmaya çalıştı. Ay uf. Ay ben de kandım yedim ya. Ne safım.
Önemli değil. Nasılsa yakında herkes öğrenecek Bahar.
Nasıl yani?
Basbayağı. Konuşacağım Yasemin'le. Evliliğimiz yürümüyor. Ayrılalım diyeceğim.
Gerçekten mi?
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Hı hı.
Sen bunu benim için falan yapmıyorsun değil mi?
Hayır. Bizim evliliğimiz zaten bitmiş var. Oyun oynuyormuşuz sadece. Numara yapıp duruyormuşuz herkese. Ben görmüyormuşum. Ama artık görüyorum. Baksana konuşamıyoruz bile.
Akşam ben de yemek yiyelim mi? Ay ama düşündüm Murat. Vallahi gizli bir amacım yok ya. Öyle ilkel insanlar gibi karnımızı doyuracağız sadece. Köfte yaparım sana. Üstüne de iki tane gofret patlatırız. Ha?
Aslında güzel fikir. Gofret de harika. Ama olmaz Bahar. Yasemin'le konuşmadan, özgür olmadan...
Biliyorum. Tamam. Haklısın. Bir şey demiyorum. Ama en azından bir kahve içelim. Yani onu da yapabiliriz herhalde. Tamam. Tamam, kabul. Senin dediğin gibi olsun. Ama bence Yasemin seninle bugün de konuşmayacak.
Maalesef ben de öyle düşünüyorum. Ama eninde sonunda o gün gelecek ve konuşacağız.
Nedense bana o gün hiç gelecekmiş gibi gelmiyor biliyor musun?
Konuşacağım Yasemin'le illa ki.
Bol şans. İyi, ben kaçıyorum o zaman. Ama evrene de güveniyorum. Belli mi olur? Belki bir mucize seni bana getirir. Yani kahve için diyorum. Hani belki konuşmanız erken biter falan.
Belki.
Kolay gelsin.
Aga bak ne diyeceğim. Ne işi var bunun burada?
Murat Bey, e, dediğim gibi ben reddedemeyeceğim bir iş teklifi aldım. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Sizin de içiniz rahat olsun.
Tamam Bahar, sen kararını vermişsin. Bay bay.
İyi günler.
Güle güle.
Aga Sadri raporları istedi. Bir dakika geliyorum ben.
Hangi raporlar?
İhracat bir şey sizin zımbırtısı falan. Geliyorum bir dakika. Niye gelmiş bu sabahın köründe?
İşi bırakacağını söylemeye gelmiş. Daha iyi iş bulmuş. Duydun ya.
Ne güzel işte. Niye sana geliyor? Bırakarsa bıraksın.
Ya ben çağırdım. Birini bulana kadar devam et dedim ama olmaz dedi.
Boş ver be aga, işsiz kaynıyor ortalık. Daha iyisini bulursun. Hep gözüm tutmadı benim bu karıyı.
Öyle deme Barlas. İyi kız. Hem Ece onu çok seviyor. Olaylar böyleyken başka sorun çıksın istemiyorum, tamam mı?
Ha, şu mesele. Ne yaptınız gece? Karın dövdü mü seni?
Dövmekten beter etti Barlas.
Ne bakıyorsun abi öyle?
Ne ne bakıyorsun ya? Anlatmayacak mısın hangi karıyı götürdüm? Ne bana ne bakıyorsun?
Ya saçmalama Barlas.
Ver raporları.
Ah. Nereye?
Küstüm ben seninle konuşmuyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ya bırak.
Barlas!